Kötü hastalığı olanların dahi anne sütüyle şifa bulduklarına dair haberler çıktı.
Anne sütünün içeriğindeki laktoferinler, immünglobulinler bir kişinin tedavi sürecinde sıra dışı bir avantaj sağlar.
Kanser hastalarında.
Kanser hastalarında.
Peki makalesi var mı, araştırması var mı bunun? Tedavi protokollerine neden eklenmiyor o zaman?
Emel, böyle bir dünyada değiliz. Yani tedavi protokolüne eklenebilecek çok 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 daha fazlası var ama kolajen sizin için evet böyle kısmen güzelleştirir gibi görünecek ama endotel hasarındaki yaptığı tahribatla da yaşlandıracak. Bu yüzden gece yemeklerini terk etmek yaşlandırır. Çünkü sabaha kadar yeni hücre üretim fazla için ihtiyaç olan malzemeyi bulamayan beden doğal olan yaşlanma sürecinin bir parçasına dönüşür. Bedeniniz hiç olmadığı kadar güçlü bir şekilde temizlenerek uyanıyor. Sabaha kadar 50 milyar yeni hücre üretebileceği kapasitesinin varlığı insanlığa bir müjdedir.